Babam öldükten sonra kentin tek fotoğrafçısı bizim akrabamızdı. O fotoğrafçının yanına çırak olarak girdim. O bir büyülü dünyaydı. Aslında sinemaya hazırlayan, her şeyi görüntü olarak düşünmemi biraz besleyen ve bir kadraj duygusu, çerçevenin ne demek olduğunu öğreten eğitim oradan başladı. Ve halkın o zaman fotoğrafa bakışı bir sihir düzeyindeydi. Mekanizmasına dair hiçbir fikri yoktu. Mesela hiç unutmam, bir gün birisi geldi. Bu çok sık oldu. Gelirdi. Ya babamın fotoğrafını çektireceğim. Olur derdik. Nerede? Gelmesi icap eder mi derdi. Bu kadar halkın fotoğraf algısıyla arasında.